Ahalisine
Şimdi zamanımız azalıyor. Biraz sonra haberlere gireceğiz yine. Bu Gümrük Birliği konusunda. 30 Ekim'de Ortaklık Konseyi toplanacak. 15 Aralık'ta Avrupa Parlamentosu oylama yapacak ve büyük bir ihtimalle gireceğiz.
gireceğiz.
Ama istemeyenler var.
Evet.
Yani bazı holdinglerin bunu önlemek için bir takım çalışmalar olduğu falan şeklinde söylentiler var. Siz ne diyorsunuz?
Söyleniyor, doğru olabilir. Bazı firmalar Gümrük Birliği'ne karşı olabilir. Bunu doğal karşılıyorum. Diyelim ki siz büyük bir fabrika açmışsınız. Gümrük Birliği yüzünden daha ucuz, daha kaliteli mal gelecek diye çekiniyorsanız çekineceksiniz. Ama bu bir şey değil. Bizim iş adamlarımız kendilerini adapte ederler ve gayet başarılı bir şekilde hepsiyle mücadele ederler. O konuda şeyim tamdır benim, güvenim tamdır. Biz zaten gümrüklere düşman bir partiyiz. Yani biz gümrük düşmanıyız ve bütün gümrüklerin insanlığa atılmış bir kazıktır.
Şimdi programın son bölümünde oraya geleceğiz de gümrükleri falan kaldıracaksınız diye bir takım projeleriniz var.
Evet, evet, büyük gümrükler.
Oraya geleceğiz de.
Onun için gümrük birliğine girmek faydalı ama bazı holdinglerin, bazı efendime söyleyeyim büyük sanayi kuruluşlarının gümrük birliğini erken bulmaları bu doğaldır. Yani iç piyasada rahata alışmıştır, belli bir düzeni vardır. Bir de bilemez ne olacağı ama ben güveniyorum ki onların hepsi başarılı olacaklardır. Yani Türkiye'de öyle Avrupa ile gümrük birliğine girersek öyle büyük iflaslar falan yaşanmaz.
Zaten uyum sorunu taşıyan devlet yani.
Yeni işler çıkar. Tabii, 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 tabii.
Evet.
Özel sektör değil anladığımız kadarıyla.
Evet.
Ama yani özel sektörün bu konuda çok büyük bastırmaları var falan deniyor. Hatta dışarıda büyük çalışmalar yapılıyor, lobiler yapılıyor.
Evet.
Hatta son hükümetin başarısıyla ilgili bir takım holdinglerin <laughs> etkisi oldu falan söylüyor.
Şimdi o konuda açıkça, hayır açıkça şöyle bir olay var. Şimdi mesela ANAP diyorlar, açıkça söyleyelim. ANAP diyorlar, işte bu iş adamları, bazı büyük iş adamları onu etkiliyor ve ANAP Gümrük Birliği konusunda hep bir rezervasyon koyuyor. Zaten bu tip hareketlerde Gümrük Birliği'ne taraftarız ama dedin mi taraftar değilsin demektir. Yani bunlar mesela tipik şey, Ecevit'in de lafı böyledir.
Bir çamura yatmak mı?
O Gümrük Birliği'ne olur ama der. Mesut Bey'in tabii tavrı bana göre yanlış. Çünkü Gümrük Birliği Türkiye'nin faydasına bir olaydır. Yani Avrupa ile gümrük olarak entegre olmak çeşitli açılardan çok yararlı şeyler getirir. Biz Avrupa'dan çok yönde üstünüz. Halkımıza bu üstünlük şeyini anlatmak lazım. Asıl korkması gereken Avrupa'dır.
Evet.
Ben size söyleyeyim. Yani biz zamanında ortak pazara girmiş olsaydık bugün Avrupa'nın birçok sektörünü bizimkiler ellerine geçirmiştir. Duman attırmıştı. 78'de bizi Avrupalılar gelin dediler. O zamanki Ecevit'in hükümeti reddetti. İşte dedi petrol bunalımı, şu bu, çok anormal paralar istedi ve kapıyı yüzüne çarptılar. Dediler Yunanistan'la birlikte girin dediler.
O fırsatı kaçırdık. Kimse de hesabını sormuyor. Yani Türkiye bugün o olsaydı çok zengin bir ülke olacak. Ve Avrupa'nın birçok sektörü, mesela ulaştırma bizdeydi kesin. Otobüs ulaştırması, kamyon, tır, tekstili. Yani görüyorsunuz bizim müteşebbislerin ne kadar başarılı olduğunu. Bütün Avrupa'yı istila ederdik.
Onlar zaten Avrupa Birliği'ne fiilen girmiş vaziyetteler birçok.
Onlar girmiş vaziyette tabii. Tabii.
Biz devletçe girmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yoksa özel sektör girdi.
Tabii müthiş bir dinamizm doğacak o zaman. Yani müthiş bir dinamizm doğacak.
Yani 78'den bu tarafa çok farklı şeyler olacak tabii. Ecevit'in...
Şimdi evet. Ortak pazar olayında tabii halkımız, bir tek şey söylüyorum. İkide bir halkımız diyorum. Bir tek eksiği var halkımızın, çabuk unutuyor. Bu çok kötü bir şey. İkide bir geçmişi hatırlatmak lazım.
Evet, ben de aynı kanıdayım.
Geçmişte şu oldu, şundan şu zararı gördün. Bu böyle saçma şey olmaz. Benim şu hesabım gibi. Yani şuradaki şu para nereden kaldı? Şimdi Gümrük Birliği ve ortak pazar denince bir kere halkımız şunu düşünecek. Bu işe ilk imzayı atan Fatin Rüştü Zorlu'dur. Türkiye'nin en büyük Dışişleri Bakanı'ydı. Karizmatik, güçlü, öyle bir adam gelmedi Türkiye'ye. Ve o Yunanistan'ın müracaatından 2 hafta sonra hemen müracaat etmiştir. Ve ortak pazarda çok olumlu davranmıştır. Onu kesen 60 ihtilali oldu. 60 ihtilali darbesi çok talihsiz bir şey. Onu kesti. Sonra 63'te tekrar İsmet İnönü zamanında ortaklık şeyi imzalandı.
Ankara Anlaşması meselesi.
Evet, Ankara Anlaşması var. Sonra da ikinci darbeyi vuran gene 12 Mart muhtırasıdır. Sonra da Ecevit'in reddetmesidir.
Arkasından Ecevit'tir. Şimdi haberlere geçiyoruz biz tekrar yine. Biraz sonra <laughs> görüşeceğiz tekrar.
Tamam.